Kız.
Merhaba çocuklar, gençler ve hep genç hissedenler, videomuza hoş geldiniz.
Yani.
Bu bölümde Miniworld'de Kara Ejderha bölümünü oynuyoruz. Kara Ejderha ile savaşacağız. Bunun için evet, e, Alev Diyarı'na geçiş yaptık.
Ejderha mı?
Burada gördüğünüz gibi boss yazan kısma gideceğiz. Önce bir yer ayarlaması yapıyoruz ve sonra uçuyoruz oraya doğru. E, burada ejderhayı öldürmek biraz zor ama e, bakalım nasıl ilerleyecek.
Uçuyor mu?
Evet, uçarak gidiyoruz. Gördüğümüz yerde madenleri alıyoruz. Burada bir titanyum bulduk. Titanyum değerli olduğu için uçuyorum.
Daha uçmuyor mu?
Duracağım şimdi. Heh. Şimdi onu kazıp alacağım. Ee, öncelikle bir tane kazma alalım. Titanyum kazma, ay pardon, nitrili kazma aldık. Titanyumu kazabilmek için. Sonrasında buradan ilerleyeceğiz ve e, bakalım nasıl ilerleyecek Kara Ejderha bölümü. Ay, kavanozları kırmak da çok eğlenceli. Bakın bir tane daha titanyum var.
Evet.
Onu da alalım. Titanyumlar çok güzel. Evet.
Ama ben hiç kitap almıyorum. Tutuzo.
Zor mu?
Evet.
Evet. Şimdi onları da aldı, alacağız. Bunlar da burada bulunan madenler. Şimdi ee, birkaç tane mika aldık. Mika mı aldık? Piroksen. Evet. Aa, bakın bu da yan yan yengeç diye bir şey. Ee, onu döveceğim şimdi. Evet. O da öyle ses çıkarıyor. <laughs> Evet. Şimdi burada değişik e, canavarlar var. Burada iskelet e, var. Aynı Minecraft'taki gibi. Minecraft'taki gibi iskelet ama yakan bir iskelet. Bu bizi yakıyor böyle.
Hmm.
Evet. Onu da öldürdük biz ama şimdi devam edeceğiz.
Landın mı?
Yandım biraz ama ölmedim daha. Biraz da yanarsam ölürüm herhalde.
Ben de oluyorum ben de.
Evet, şimdi e, buraları birazcık kurcalayalım. Sonra da ejderha kısmına gidelim. Burada ne varmış bakalım.
Ben de oluyordum. Şöyle.
Bakar mısın? Şoş.
Hmm.
Bakar mısın? Bak bak ileride ne var? Ay, orada da var bir tane. Aa, ay yaktı beni, yaktı. Eyvah.
<laughs>
Evet, şimdi nerede o? Nerede? Öldüm. Neyse, yıldızla diriliyorum çünkü şu an hiç reklam izlemek ya da öyle bir lüksümüz yok. Bir sürü de yıldızımız var zaten. Sıkıntı yok. Evet, şimdi en azından bunda yıldızla dirilme gibi olanak var. Bu iyi bir şey. Şimdi sen de mi Miniworld oynuyorsun? Neyse Şaşra.
Hmm, ama kayıt yapmıyor.
Evet. Evet, ben oynuyorum ve kayda alıyorum şu an. Ee, burada da bir titanyum aldık. Buraları gezmiş ve göstermiş olalım.
O yüzden, yoksa bir de ben dayanamıyorum, titanyum görünce alıyorum ya. Vallahi çok e, kıymetli bir maden olduğu için.
Ee, ben dayanırım. Ben
Haritadan baktık, az kalmış. Şimdi oraya doğru ilerliyoruz. Ee, boss yazan kısma gidiyoruz. Orada kara ejderha var. Şimdi burada bir yeri kazacağız çünkü aşağıda bir yerde muhtemelen. Kazıp kazıp gideceğiz oraya. Aşağı doğru düşeceğiz muhtemelen. Çünkü yüksek bir yerden e, kazıyoruz. Bir bakalım şöyle, belli olmaz diye yanlardan da kazıyorum. Karşıma ne çıkacağını bilmiyorum. Ya lav çukuruna düşersem diye de. Aa evet, düştüm şimdi. Evet. İşte burası. Burası kara ejderhanın bulunduğu yer.
Bak buradan söyle bak.
Burada şu kısmı, bakın buradaki kısma dokunduğumuzda gel, gelecek hemen. Kendisinin alanına e, alanını işgal etmişiz gibi hemen.
İşgal mi?
Evet, şimdi gelecek.
İşgal dedin ya.
Bakın geldi. Evet, işte kara ejderha burada. Şimdi onu öldürmek için e, mermilerim var, silahım var. Ateş ediyorum ama nereye gitti? Bir yandan da kaçmam lazım. Çünkü ateş topu atıyor bize.
Ben
Ateş topu atıyor.
ben de kara ejderha.
Evet, ateş topu atıyor. O yüzden kaça, kaçarak eyvah attı bile. Neyse, yapacak bir şey yok. Burada böyle bir risk zaten var. Bakalım nerede? Evet. Aa! Ay. Evet evet, vuruyoruz. Ateş ediyoruz bol bol.
Ben de kara ejderha istiyorum.
Alev vaftizini kabul et diyor. Bak yani seni yakacağım.
Ben de kara ejderha istiyorum.
Sen bunu kabul et diyor. Evet. Kabul etmiyorum. Seni ee, seni buradan göndereceğim kara ejderha.
Oo çok.
Evet evet, şimdi ne yaptık? Az kaldı. Yukarıda kırmızı bölüm onun e, hayat hayat noktası mı diyeyim? Hayat e, miktarını mı diyeyim? Şimdi evet, öyle onu gösteriyor. Ne kadar kaldığını gösteriyor. Biz ateş ediyoruz sürekli. O da bize ateş topu atıyor. Gidiyor geliyor. Ateş topu atıyor. Evet. Şimdi az kaldı. Çok az. Alev vaftizini sen kabul et. Ben istemiyorum alev vaftizini. Oo, ateş etti bana. Kaçamadım. Kaçamadım, evet. Şimdi bakalım ne yapacağız? Ee, ne kadar?
Ben de
Çok az kaldı. Çok az kaldı. Şimdi ölecek. Ölecek, ölecek, ölecek.
ben de istiyorum.
Evet, öldü. Öldürdük. Kara ejderhayı öldürdük. Süper. Oraya gidiyorum.
Ben de bir tanesini.
Herhangi bir şey veriyor muydu ya? Evet, öldürdük. Oradaki ne acaba? Neyse, şimdi bizim gidip e, burada kara ejderhanın koruduğu eşyaları almamız lazım. Burada ne var? Burada e, kazarak çıkaracağız bir anıt var. Gördüğünüz gibi şu. Bunu bu şekilde hemen kırabildik. İsimsiz anıt. Bunu kıracağız. Biraz. Evet. Bu da antik taş. Bir de şu kutuyu kıracağız. İçinden tungsten falan çıkıyor. Çok güzel bir madde.
Başka da bir şey yok. Ben karanlık oldu diye etrafa ışık koyuyorum. Hani bir şey var mı görelim diye ama başka da bir şey yok. Şimdi eve dönüyoruz. Evimize dönüyoruz artık. Kara Ejderha bölümünü bu şekilde bitirmiş bulunuyoruz. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.